Çok kıymetli oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, mahalle muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, değerli hocalarımız ve eğitmenlerimiz, sevgili öğrenciler, Sultanbeyli Belediye'miz tarafından yapımı tamamlanan ve siz kıymetli hemşehrilerimizin hizmetine sunulacak olan Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz verdiniz efendim. Efendim, Sultanbeyli Belediye'miz kültüre ve sanata yatırım yapmaya devam ediyor. Bu kapsamda özellikle gençlerimizin akademik başarılarına katkı sağlayabilecekleri ve farklı alanlarda yeteneklerini geliştirebilecekleri bu müstesna kültür ve sanat eseri bugün siz kıymetli hemşehrilerimizle buluşuyor. Kıymetli Hazirun, şimdi programımıza ilk olarak açılış konuşmalarıyla başlıyoruz. Şimdi kültüre ve sanata verdiği destekle ilçemize vizyon projeler katan projelerimizin mimarı Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli meclis üyelerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, her birerinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi'nin ilçemize, gençlerimize, çocuklarımıza, geleceğin tüm sanatkarlarına hayırlar getirmesini diliyorum. Açılışını gerçekleştirdiğimiz ve sizlerin hizmetine sunduğumuz Aşık Veysel Parkımızın içerisinde bugün faaliyete başlayacak olan Kültür ve Sanat Evimizin adını da halk ozanımız Aşık Veysel olarak belirledik. Duygularımıza tercüman olan büyük ozanımıza sizlerin huzurunda bir kez daha rahmet dilemek istiyorum. Aziz hemşehrilerim, hep deriz ya, cennet bahçelerinden bir bahçe. Bizim medeniyetimizde cennetin rengi yeşil olarak tasvir edilir. Günümüz dünyasına baktığımızda Batı toplumlarının tabiatı alt edilmesi gereken bir rakip olarak gören bakış açısının yol açtığı hasar tüm insanlığın geleceğini de ciddi anlamda tehdit ediyor.
Bu yıl da yoğun sıcaklardan dolayı bir kez daha şahit olduk ki ülkemizde de iklimin giderek değiştiğini, çocukluğumuzdaki rutinin dışına çıktığını görüyoruz. Buradan hareketle Aşık Veysel'den aldığımız feyzle uzun ince bir yolda gündüz gece yürürken ilçemizi yeşil alan ve parklarla donatmanın önemini de gösterdiğimize inanıyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ilçemizin gelişmesindeki en büyük engel olan mülkiyet sorununun bu dönem içerisinde çözülmesi ile Sultanbeyli'mizde vizyon projelerimizi arka arkaya sizlerin hizmetine sunuyoruz. Son güncel rakamlara göre 2B ve hisseli parseller dahil 48.345 hak sahibine tapularını verirken 5060 yeni yapı için ruhsat verdik. 22.359 bağımsız bölüm yapı iskanını almış durumda. Kentsel dönüşüm kapsamında 1544 bina yıkılarak yerlerine yenileri yapıldı. Ayrıca tespit ettiğimiz 3617 riskli bağımsız bölümün yıkımı kentsel dönüşüm kapsamında yapıldı. Burada yeri gelmişken kıymetli hemşehrilerimi kentsel dönüşüm noktasında hızlı hareket edilmesi gerektiği için deprem konusunda da uyarmak isterim. AFAD'ın açıkladığı verilere göre İstanbul'da 15 ilçeden biri de maalesef Sultanbeyli ilçemiz. O nedenle kıymetli hemşehrilerimizden mülkiyet konusunda daha hızlı hareket ederek kentsel dönüşüm boyutundaki bakanlığımızın, belediyemizin ve ister müteahhitlik ister vatandaşlarımızın ferdi olarak yapmış olduğu çalışmalara katkı sunmanızı özellikle istirham ediyorum. 2014 yılında Sultanbeyli Belediyesi olarak geliştirdiğimiz projemiz rahmetli Kadir Topbaş Başkanımız tarafından ilçemize kazandırılmıştı. Hatırlayınız, gölet sosyal tesislerini hemen yanı başımızda, mahallemizde ilçemize kazandırdık. Geçen 9 yıllık zamanda da vizyon projeler ile çağın ötesindeki duruşunu korumaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla dünya turizmine kazandırdığımız ve Profesör Doktor Halil İnalcık hocamızın ifadesiyle İstanbul'un fethinin başladığı ilk yer olan 696 yıl sonra 12 yıl yürüttüğümüz titiz çalışmalar neticesinde restore ettiğimiz 400 dönüm alana sahip Aydos Kalesi ile 127 dönüm alana sahip Sultan Korumuzun açılışlarını gerçekleştirmiştik. Bir diğer projemiz olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız ile Millet Bahçemizin açılışını gerçekleştirirken Aydos Sosyal Tesislerimizin hemen yanı başında 230 dönüm alana sahip Aydos Korumuz, 190 dönüm alana sahip Abdurrahman ve Hasanpaşa mahallelerimizin arasındaki Fetih Korumuz çalışmalarını sürdürdüğümüz korularımızdan. Tüm bu projelerimize ilave olarak Turgut Reis 261 dönüm, Mecidiye 50 dönüm ve Ahmet Yesevi 61 dönüm olmak üzere mahallelerimizde de mesire alanı projelerimize başladığımızda 9 büyük vizyon projemiz ve sizlerin hizmetine sunduğumuz 68 parkımız ile toplamda 1 milyon 813 bin metrekare yeşil alanı hemşehrilerimizin ve gençlerimizin hizmetine kazandırmış olacağız. 100. Yıl spor kompleksimiz, kaymakamlığımız ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde 50 yeni okulumuz, bilim ve teknoloji merkezimiz, kapalı spor salonlarımız, 15 kütüphanemiz, Genç Akademi, Genç Adres, Dijital Sultanbeyli gibi projelerimiz ile hemşehrilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. 30 Eylül 8 Ekim tarihleri arasında 7. Kitap Fuarımızı, 25-28 Ekim tarihleri arasında 10.sunu düzenleyeceğimiz Uluslararası İstanbul Ensiz Şiir Festivalimizi, 23-26 Kasım tarihleri arasında 3. Kısa Film Yarışmamızı yine sizlerle buluşturacağız. Kıymetli hemşehrilerim, bir konuya daha özellikle değinmek istiyorum. 6 Şubat tarihi hafızalarımıza kazındı. 6 Şubat sabahına uyandığımızda ülkemizin 11 şehrinde büyük bir felakete uyandık. Ve o depremde 50 bin vatandaşımız kaybettik. Onlara tekraren rahmet diliyorum. Yaralılarımız var. Devletimiz tüm kademeleriyle, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlıklarımız, Bütün kurumlarımız, vatandaşlarımız el ele vererek deprem bölgesinde yardıma koştuk. 6 Şubat tarihinde Sultanbeyli Belediyesi olarak kurduğumuz SAKUT ekibimiz de AFAD'ın yönlendirmesiyle Hatay Kırıkhan'da vazifesine başlamıştı. Ardından Kahramanmaraş Elbistan'da kurduğumuz aşevlerimiz ve Hatay Kırıkhan'da, Osmaniye'de kurduğumuz konteyner merkezlerimizle Sultanbeylili vatandaşlarımızın, kurumlarımızın yardımlarını Kaymakamımız Sayın Kemal Şahin Bey'in öncülüğünde bölgemize aktarmıştık. Ve orada STK başkanlarımız, oda başkanlarımız hep birlikte projeler gerçekleştirerek oradaki kardeşlerimizi ziyaret etmiştik. Ve oluşturduğumuz SAKUT ekibimiz geçtiğimiz günlerde meydana gelen sel felaketinde Kırklareli'ne ve sonrasında Çanakkale'de çıkan yangında da Çanakkale'li vatandaşlarımızın yanında yer aldı. Ve bundan sonrası için de SAKUT ekibimiz çalışmalarını büyüterek devam edecek. Biraz önce değindim. AFAD'ın yayınladığı olası İstanbul depreminde adı geçen ilçelerden biriyiz. Binalarımızın %90'ının 1 ile 4 kat arası olması büyük bir avantaj iken diğer taraftan da %70 binalarımız ise 2000 yılları öncesinde olduğu için bunun da bizim için büyük bir dezavantaj olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Ve bu konuda vatandaşlarımızın desteği olmadan bu çalışmaları yürütürüz fakat zaman kaybederiz. O anlamda mutlaka bu konuda bütün kurumlarımızın, vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz. Sultanbeyli'de 2009 yılında 1 bölü 5000'li ölçekli planların ardından 1 bölü 1000'lik planlar tamamlandı ve 2010 yılında kentsel dönüşüm projelerini başlatmıştık. Biraz önce verdiğim rakamlar var. Şu an Şehircilik Bakanlığımızla, Emlak Konut'la birlikte sürdürdüğümüz çalışmalar var ve bu çalışmalara desteğinizi bekliyoruz. Yaklaşık 250 bin metrekarelik bir alanda da rezerv alanı ilan ederek kentsel dönüşüm projelerimizi oralarda da gerçekleştireceğiz.
Kıymetli kaymakamım, değerli misafirler. Şu an içinde bulunduğumuz Aşık Veysel Parkımızı Yavuz Selim ve Fatih mahallelerimize kazandırırken parkımızın stratejik olarak önemi de Gölet Sosyal Tesisleri ve Aydos Ormanı'nı bağlayan yeşil koridor oluşudur. Çocuklarımızın boş vakitlerinde basketbol oynayabileceği, tüm hemşehrilerimizin fitness aletleriyle günlük spor ihtiyacını karşıladığı parkımız sizlere hizmet veriyor. Bizim medeniyetimizin her şeyden önce aşk medeniyeti olduğunu çok iyi bilenlerdeniz. Sevgi medeniyeti üzerinde yaşadığımız bu topraklarda Anadolu şehitler diyarı, gaziler diyarı ve yiğitler diyarı olduğu kadar aynı zamanda bir aşıklar yurdudur. İşte aşık dendiğinde akla gelen ilk isimlerden biri de Aşık Veysel'dir. Aşık Veysel'in nadide eserleri bugün günümüze ulaşmış. İnanıyorum ki geleceğe de ulaşacaktır. Bu kültür ve sanat evimizde onun adını yaşatıp çocuklarımıza Aşık Veysel ruhunu aşılamayı amaçlarken faaliyet alanlarını da ilk etapta belirlemiş olduk. Bağlama, gitar, piyano, resim, kaval, davul gibi hobi sanat kurslarının yanında hikaye anlatıcılığı atölyemiz ile okul öncesi ve 5-7 yaş arası çocuk gruplarımıza uzman eğitimlerimizle, eğitmenlerimizle de bu eğitimleri vereceğiz. Kıymetli misafirlerimiz, Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evimizin Sultanbeyli'mize hayırlı olmasını dilerken aynı zamanda Kültür Sanat Evimiz yerel ve evrensel sanatın harmanlanması ışığında kendini sürekli güncelleyerek faaliyet kalemlerini de günden güne artıracak, mevcut ihtiyaca göre bu alanların zenginleşmesini de sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi Mevlana'dan Yunus'a, Fuzuli'den Şeyh Galip'e, Osman Hamdi Bey'den Aşık Veysel'e kadar tefekkürle, tezekkürle, incelikle yoğrulmuş bir medeniyetin mensupları olarak bu mirası omuzlarımızda layıkıyla taşımak gibi zor bir görevimiz var. Aşık Veysel'in 7'den 70'e bütün insanlarımız tarafından eserleri yeniden keşfedilirken yeni yorumlarla her gün bir kez daha hayat buluyor. Sadece Aşık Veysel de değil, Itri, Dede Efendi gibi diğer üstadların ölümsüz eserleri de hem icra edilip hem de yeni eserlere ilham kaynağı oluyor. İşte gençlerimiz açısından o ilhamı hayata geçirecek geleceğin sanat üstadlarının çıkacağı kalıcı eserimiz de bu kültür ve sanat evidir. Bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarımıza, basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evimizin hayırlı olmasını dileyerek her birerinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Efendim, konuşmaları için Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere Sultanbeyli İlçe Kaymakamımız Sayın Kemal Şahin'in kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Çok kıymetli belediye başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, çok kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Bugün Sultanbeyli'de birçok kez karşılaştığımız, özellikle kültüre, sanata çok önem veren belediyemizin, başkanımızın riyasetinde devam eden çalışmaların güzel bir örneğinin daha açılışında birlikteyiz. Öncelikle Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi'nin bölgemize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii Aşık Veysel sanatıyla, şiiriyle, duruşuyla, yaşantısıyla hep insanlığa örnek olmuş. Bu sanat evinin de aynı şekilde insanımızın en iyi şekilde yetişmesi için katkı sağlayacağına ben inanıyorum. Tabii bu bölge hepimizin bildiği gibi Sultanbeyli'nin ilk yerleşim bölgelerinden bir tanesi. Plandan belki uzak şekilde birçok problemi de var. Biraz önce başkanımız ifade etti, sizler de biliyorsunuz. Ona rağmen burada oluşturulmuş bu küçük bir alan da olsa buranın hemşehrilerimizin hizmetine kazandırılması çok önemli. Buna da emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Sultanbeyli genç nüfusuyla İstanbul'un genç nüfus oranında birinci ilçesidir. Bunun için de buradaki genç nüfusu en iyi yetiştirme bizim en büyük sorumluluğumuzu oluşturuyor. Bu nedenle bizim de çok çalışmamız gerekiyor. Bununla ilgili çok altyapıyı ve imkanları zorlamamız gerekiyor. İşte bu Kültür Sanat Evi'nin de bu anlamda bir katkı sağlayacağına ben inanıyorum. Özellikle hemşehrilerimize, gençlerimize ve bu bölgede yaşayan insanlardan onlara tavsiyem, temennim burayı en iyi şekilde kullanmak, buradan istifade etmek. Eğer eksik gedik varsa da onları en kısa sürede tamamlayıp onların hizmetine sunmak istiyoruz.
İnsanımızın en iyi şekilde yetişmesi için her türlü katkıyı, fedakarlığı yapmaya biz hazırız. Onlardan da bunu bizden talep etmesini istiyoruz. Tekrar Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi'nin yapımında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Mahallemize, bölgemize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olsun.
Efendim, konuşmaları için Sultanbeyli İlçe Kaymakamımız Sayın Kemal Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi bu güzide eserimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Kurdele kesimimiz olacak.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. En güzel şekilde kullanmak dileğiyle. Hayırlı olsun.
Evet, Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evimiz mahallemize ve ilçemize hayırlı uğurlu olsun efendim. Teşekkür ediyoruz.
Bir handa gidiyorum gündüz. Merhaba.
Hocam nasılsınız hocam?
İyi günler, iyi dersler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aşağıdaki ekip değil mi?
Evet hocam.
Harika.
Gidiyorum gündüz gece size. Hadi el sallayarak yapalım bunu. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bu arada hiç duymadım, sesiniz çok güzelmiş. Maşallah.
Ya başkanım, bu şeyler, kurslar çok önemli oluyor. Yani ben daha önce çalıştığımız yerlerde hem resim hem müzik, o alt tabii yani kolay gelsin.
Sağ olun.
Başarılar
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Hocam.